Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yahya. Bugün sizlerle Euro Truck Sİmulator 2 Multiplayer oynuyoruz ve yanımda sürpriz bir konuğum var. Acaba kim? <laughs> Afiyet olsun Furkan.
Teşekkür ederim abi.
Hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Hoş bulduk abi. Sen nasılsın ya?
İyiyiz Allah'a şükür biz de.
Valla Euro Truck oynamayalı.
Aynen ya.
Sen terslerde falan duruyorsun benzinlikte.
Yüt, üt, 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 üt. Şöyle bir sürttürdüm sana ama idare et.
Oh. Oh.
Şöyle bir dönelim de.
Güzel. Aynen.
Düt, düt, düt.
Öyle bir sürttürdün ki tır stop bile etmiş.
Şöyle bir döneyim. Hadi bakayım Furkan.
Hadi önden buyur.
Arkadaşlar Kiel'den çıktık. Nereye gidiyoruz? Rotterdam'a doğru bir yolculuk yapacağız.
Aynen Rotterdam.
Bakayım nasıl bir yolculuk olacak? Nasıl bir sıkıntılarla karşılaşacağız veya karşılaşmayacağız.
Ya şu an gecenin geç saatleri olduğundan dolayı şu an akşam akşam diyorum gece 1 hatta 2'ye doğru geliyor saat.
<laughs> Ki inşallah karşılaşmayız. Aynen ya. Evet, bir civarı falan.
Aynen. Fazla kişi yok. Olanlar var tabi. Ama yani biz bizeyiz.
Tabi tabi biz bizeyiz. Muhabbet, gırgır, şamata gözüne dibine vuracağız inşallah. <laughs> Değil mi Furkan?
Aynen. Aynen benim çayım da var.
Aynen. Benim de. Benim de soğuk çayım var.
Oo,
Şöyle bir yudumlayayım.
soğuk çay da ne ya?
Aman tarlaya doğru giriyoruz. Milletin tarlasına girmeyelim. Zarar zeval veririz.
Sürerim. <laughs>
<laughs> Ya Furkan hatırlatma şunu bana ya. Ama var ya çok pis ezdin beni.
Ya ezecek ne güzel sesini paylaştım yani.
Yok be, nereye güzel sesin be.
Ya sen de ama.
İzlemişlerdir senin kanaldaki arkadaşlar. Benim şarkı videomu.
Her,
<laughs>
izlediler. Kötü mü yani?
Yani.
Bence gayet güzel.
<clears throat> Yo, ben kendimi beğenmediğim için. Belki güzeldir de.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak yo.
<laughs> Troll Furkan. Trollcü Furkan.
Şimdi benim bu gecenin bu saatinde çay demledim. Uykum vardı. Çay biraz uykumu aldı. Güneşte demlediğim için.
Yani çayı güneşte demliyor arkadaşlar Furkan. Değişik bir sistem. Siz de deneyin.
Allah Allah.
<laughs> Aman dikkat Furkan, yavaş yavaş yavaş. Ben yavaşladım. Ben yavaşladım.
Çay şey denizime kaçtı da.
Biraz daha dikkatli gir. <laughs> Oğlum adamı devireceksin lan. <laughs> Arada araya aldık adam ama.
Allah. Ben onu geçeli 10 saat oldu.
Ya arkadaş ya bir git ya, bir git ya.
Of of of.
Hayret bir şey ya.
Yol açsana lan taklacı.
Ya hayret bir şey ya. Hep senin yüzünden devirecekti ben adam, biliyor musun? Yalnız biraz yavaşlarsan Furkan, şu an bayağı bir görüş alanımdan çıktın.
Kornaya bana. Durdum ben. Seni bekliyorum. Çayımla birlikte.
Oh. Maşallah. Hadi yürü.
<laughs> Suyunu çıkart.
Oğlum o adamı devirmemiz lazım.
Deseydim ben devirirdim.
<laughs> Bas Furkan. Oğlum bu adamı yakalamamız lazım.
Konuya basma. Geç. Arkamızda adam var. Gökhan var, Gökhan.
Gökhan Türk mü?
Aynen.
Bakayım. Gökhan Türk mü? Soruya bakar mısın? <laughs> Gökhan isminde Alman ismi olacak değil ya.
Gökhan isminde Ugandalı.
<laughs> Düşünsene. <laughs> Gökhan ismi.
Kamboçyalı.
<laughs>
Hatta Rus geliyor. Su kabiliyet diyor gidiyor.
Nereye gitti ki acaba? Sağ falan mı döndü o adam ya?
Arkanda.
Az önceki adam.
Hatta dibinde. Yanında. Ha o bilmiyorum.
Gökhan değil ya. Gökhan'da sıkıntı yok.
Onu bilemeyeceğim efendim.
Onu yakalarsam devireceğim onu. Yalnız 22 ton be. 22 ton da gelmiyor. Paketlenmiş cam taşıyoruz.
İstiyorsan değiş tokuş edelim.
Yok be. Ben kendi tırımda rahatım.
Yok tırını demedim ki zaten, doğru sen dedim.
Dorseyi değiştiremiyoruz ki.
Senin o tırını ben ne yapayım?
<laughs> Senin o tırın derken?
Dediğin şeye bak, sanki tırları değiştirebiliyoruz.
<laughs> Seninki ne?
Ne benim dorsem mi?
Aman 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 devrileceğim.
Aman aman.
Devrileceğim. Aman iyi kurtardım ha.
Benim dorsem diyorsun. Şu an F6'dan bakıyorum, yük tabak çanak diyor.
Senin
Bildiğin, aynen bildiğin tabak çanak yazıyor.
tabak çanak mı? Ya adamda fena lag var ha. Bir önümde beliriyor, bir 100 metre ilerimde beliriyor.
Ben onu bir yakalayayım.
Acayip.
Sen nasıl bir lak yapıyorsun lan? Ha?
Hemen yakala Furkan. Furkan koş.
Vallahi alırım.
Arkanda zaten 1-2 ton yük var. Yakala onu.
1-2 ton dediğin 16 ton.
<laughs> 16 ton mu?
<laughs> Aynen.
Ama benimki daha fazla ya, 22 ton. Kaç ton? 6 ton fazla mı var sende?
Allah Allah.
Ama Furkan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Manyak mısın lan? Oğlum kasap gibi gidiyorsun ha.
Dans Gecenin bu saati. Çay kafa yaptı. Gökhan taklaya gelmiş. Allah. Aa ne olmuş?
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah, yolda da konuşuyor.
<laughs> Furkan hasarım %100.
Ciddi misin?
Vallahi billahi ama tır gidiyor. <laughs> Hayret bir şekilde gidiyor yani. Garip bir şekilde.
Ya adamlar ne yapmış ya?
Oğlum ne olmuş burada?
Birader ne yapıyorsunuz ya?
Durursam çalışmaz bu araç.
Abi frene de bak. <laughs>
Durursam çalışmaz bu araç. Furkan ilerle.
Ya vurdururuz abi, sıkıntı yok.
<laughs> Oğlum nasıl vurduracaksın koca tırı?
İlerleyemiyorum. Yolu kapatmışlar.
22 tonla ne yapacaksın?
Dur dur ben şuradan geçerim.
Report edelim.
Report admin yoktur ki bu saatte. Varsa bile uyuyordur yani.
Ama isimlerini göremediğim için. Hadi ya, benim
Aman aman. Ben buradan geçerim. Dur dur dur, geri gelme geri gelme geri.
tır durdu. Benim tır durdu.
Lan geri gelme lan.
Neyse Furkan, ben yardımla mecbur gidiyorum.
Adam beni sıkıştırıyor ya.
%79'da da Dorsem'de hasar var. Hayret bir şey ya.
Tamam ben de çok pis çarptım. %37 kafada, %31 de dorsede var.
Abdullah bir de sorry demiş bize.
Osnabrück'e mi çekti seni?
Nereye gidiyorum ya? Bir saniye. Sen gittin mi?
Osnabrück'e geldim ben.
E tamam, beni de oraya götürür o zaman. Değişen bir şey olmaz.
Aynen içimdesin.
Tüh ya. Zaten para da yok.
Ya abi adam yolu kapatmış ya.
Eksilerdeyim ya.
Gece gece admin de yok. Fırsat bilmiş. Yolu kapatmış.
İşte arkadaşlar böyle sıkıntılar da var maalesef. Gece oyunda admin yok. Vatandaşlar kafasına göre yol kapatır.
Neyse bunlar da oyunun tadı tuzu, yapacak bir şey yok.
Yani sen bir çık da Furkan, baga girmeyelim.
O ben değilim.
Sen değil misin o?
Yok ben daha içeride.
Yanımdaki mi sensin? Yo, o da değilsin.
Tıra hava basıyorum, hareket etmiyor da.
Hadi.
Biliyorsun fren için hava lazım.
Aynen. Yalnız ben de kapalı ya.
Bakalım. Devam.
O hava olayı. Ben uğraşamam çünkü.
Ha, güzel oluyor ya. Devam et.
Ben uğraşamam çünkü onlarla.
Habire duracaksın, hava basacaksın ama sen de.
<laughs> Aman. Ne gerek var her.
Yalnız var ya hiç frene basamadan adam akıllı adamlara daldım ya.
Aynen ya, ben de <clears throat>
O bana koydu işte.
kimdi, Gökhan mıydı bizim yanımızdaki?
Aynen o da çarpmış.
Gökhan Gökhan sol şeritten bir an sağ şeride geçince ben de sağ şeritteydim.
Yok ben gittiğimde o kaldırıma çıkmış, şeye, bariyere çıkmıştı.
Yani ben de herhalde Gökhan'a vurdum, tam bilmiyorum ama
Sağlık olsun be.
bir şeyler oldu orada <laughs> yani ortalık fena karıştı.
Kellerman Henry Q.
Aynen aynen. Ne demekse. <laughs> Aynen dedim ama ne demek?
Sen görüyor musun isimleri?
Yo.
Ha. Niye aynen diyorsun?
Hayır. Aynen ne bileyim.
Ya bir dakika bir dakika, ben sana niye aynen diyorsun?
Sen söyledin ya bir şey. <laughs> Ben de o yüzden aynen dedim. Alışkanlık.
Belki ben Kamboçya dilinde bir şey dedim sana.
Sen ne dili? <laughs> Kamboçya mı? Kamboçya dilini bilir misin Furkancığım?
Kaporta dili.
Ne?
Kaporta dili.
Kaporta.
Ha.
Bildiğimiz kaburta mı?
Yok bilmedin kaporta.
Ha, bilmediğim kaburtaysa sıkıntı yok o zaman.
Ha.
Ha, ha.
Peki.
Ne o?
Hmm.
Hı ne? <laughs> Hı.
Hı, sen çok biliyorsun. Ha, peki.
Hı, şuradan bir sola dönelim mi? Olmazsa biz sola dönelim Furkan ya.
Sen sağa dön.
Yok, ben sola döneceğim.
Peki.
Hadi bakayım. Daha ne gibi durumlar bizi bekliyor göreceğiz. İlerleyen saniyelerde, dakikalarda, saliselerde bile olabilir yani.
Saliselerde bile olabilir.
İnsanlar deli gibi yol kapatıyor. Haraç kesiyor.
Ya, utanmasalar soyacaklar.
Vallahi ya. <clears throat> İlk takla tukla işimizi de yapmış olduk bu arada Furkan.
Aynen.
<laughs> Vallahi ya.
Şimdi ben bir şarkı patlatmak istiyorum.
Patlat bakayım.
Yok.
Evet, patlatma o zaman.
Tamam zaten istemiyorum. Allah Allah, zorlama.
Aman patlatma.
Sağa mı döneceğiz?
Aman patlatma. Aynen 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 aynen.
Sağa mı döneceğiz? Aman.
Oğlum GPS'in ayarlı değil mi senin?
GPS ayarlı da karıştı. Kafa yedi.
Yok yok. Allah bismillah gidiyordum yine. Hah.
Allah istop etti. Dur dur aman karanlığa girme.
E, tamir etmedin mi?
Yok ben kendim bastım kontak tuşuna.
Ha.
Yanlışlıkla.
<laughs>
Normalde kontağı kapatınca direksiyon çevrilmiyor.
Şey Furkan bir şey mikrofon ayarını bir tekrar yapar mısın sen?
Yapayım.
Hemen.
Şöyle bir yapayım.
<laughs> Cem duymasın bak.
Ne alaka ya?
<laughs> Tabi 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 tabi. O meşhur lafı kimse bilmiyor yani.
Ya yok vallahi onun için demedim ya. Ya
<laughs> Kasap Furkan biraz yavaş git.
sen en son ne yedin?
En son ne yedim?
Aynen.
Ne yedim ben ya harbi?
Bana dedin ya yemek yiyorum diye.
Ben ne yedim ya? İnan unuttum ya. Ha, sucuklu yumurta. <laughs>
<laughs> Sucuklu yumurta kafa yapmış.
Yani olabilir.
Bende de çay yaptı gece gece.
Sucuklu yumurta yedik ya arkadaşla. Arkadaşım vardı yanımda.
Ha.
Beraber PES videosu çektik. Zaten ya bundan sonra gelir ya da bundan önce gelir muhtemelen. Tam emin değilim ama.
Peki yumuklu sucuklu yumurtanın içinde <laughs> sucuklu yumurtanın içinde şey var mıydı?
Yoktu Furkan. Ya şey diye bir şey yoktu içinde. <laughs>
Ha, şey yoksa iyi, tamam o zaman.
Yani olsa zaten sıkıntı.
Olsaydı kötüydü.
Yani olmaması lazım zaten.
Şeyden kastımın ne olduğunu biliyor musun?
Yok. Bu arada birkaç eleman var burada.
Aynen kastırdı biraz.
Bizim güzergahta bir tane eleman var. Herhalde sabit duruyor ya o da.
Aa, yine benim arkadaşlara rastladım.
Vallahi.
Oo. <laughs> Selam verip geçtim o.
Furkan ismin çıkıyor yalnız videoda.
<laughs> Aynen.
Dikkat et, yazı yazma.
<laughs> Ben özelden konuşurum onlarla.
Videoda ismin çıkıyor yazdığında.
Ne olur ne olmaz. Ban olayına karşı önlemimizi alalım biz.
Aynen. Banlanacak bir şey yaptığımız yok ama asılsız report edenler oluyor. O yüzden biz yine şey yapalım.
Tabi tabi.
Onu ben sansürlerim. Sen sıkıntı yapma.
Aynen aynen. <laughs>
Unutturma da. <laughs> Evet, benim çayım bitti.
Ne güzel.
Moralim bozuk.
Ben sana soğuk çay yollayayım buradan Furkancığım.
Ya soğuk çay ne ya? Onu sen bana güneşte demle de getir.
Güneş sıkıntı değil ki hacı. 2 dakikada kaynatırız yani.
Güneşte
<laughs> Gecenin güneşinde. Yani gece de güneş var. Ama bizim memlekette yok. Önümüzde iki tane eleman var Furkan. Gel şunları uçuralım.
uçuralım. Ya bak bu gecenin bu saatinde kimlere kimlere.
Oo!
Allah!
<laughs>
Aman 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 aman.
Elemanı devirdim mi?
Allah!
Furkan devirdim mi elemanı?
Devirdin kaç. <laughs> Euro Truck cinayeti işledin. Kaç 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 kaç.
Abo. Vallahi bastım son surat.
Polis gelir, burada da bir adam devirmiş. Korna çalıyor. Birader yardım ederdik de.
Kaç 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 Furkan. Aman.
Valla ben bir şey yapmadım, benim içim rahat.
Onlar bizi onlar bizi yakalayabilir belki. Yalnız ben bir şey yapmadım.
Benim içim rahat.
Yanından hafif bir solladım. Kendisi panik yaptı sanırım.
Ya lag bak. Hep lag yüzünden oluyor. Of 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 of, ben devrileceğim.
<laughs> Ama eleman fena yattı.
Allah! Of of tamam.
Furkan, Scania var altında.
Allah Allah.
Dikkat et.
<laughs> Uç.
<laughs> Furkan, ne yapıyorsun Furkan ya?
Ya bu ne biçim tır ya. Ya bırak ya, bırak bu işleri ya. Ya gittin bana Scania aldırttın ya. Yolda tepiniyor hafif ya.
<laughs> Furkan, ben gidiyorum oğlum. Sen nereye gidersen git.
Ya bırak.
Çabuk o elemanlar beni yakalarsa bitirir.
Bırak ya. Yerler çiğ çiğ sucuklu yumurta gibi.
Vallahi hangi şehre gidecek bir baksana.
Adamlar Amsterdam'a gelmişler. <laughs> Önünü kesecekler ha. Ben de Amsterdam'dayım. F7'ye bastım.
Amsterdam'da mısın?
Aynen. Amsterdam senin önünde şu an.
Biz nereye gidiyorduk?
Biz Rotterdam.
Rotterdam'da mıydık? Benim önümde mi Amsterdam?
Aynen.
Tamam, çık bekle o zaman sen.
Yok, benim çıkıp beklemem sorun değil. O adamlar da burada.
Yo yo, sorun değil, sen bas.
Söyleyeyim mi siz deviren adam buraya geliyor diye? Ha? Ha?
<laughs> Sakın. Oğlum adamlar ya Türkçe bilmiyorsa?
Furkan. <laughs>
İngilizcemiz yok mu? Sen bana bunu demek istiyorsun.
Oğlum ya adamlar İngilizce de bilmiyorsa, Russa,
Rus'a su kabiliyetler bir mutluluklar dileriz.
yani ya Çince biliyorlarsa, sadece Çinlerse, Japonca biliyorlarsa, Japonlarsa.
Sorun yok. O zaman tamam zorlama.
<laughs> Ha, gördüm seni.
<laughs> Önüm arkamda mısın?
Mikrofon ayarını bir daha yapar mısın Furkancığım? Sana zahmet.
Tamamdır.
Biraz sıkıntı var arkadaşlar Furkan'ın mikrofon jack girişinde.
Halbuki daha yeni almıştım. <clears throat> Jack girişimde problem var şu an.
Yok yok, mikrofonda değil, şey kulaklık mikrofonda değil.
Yahya abiyle aynı mikrofonu kullanıyoruz.
Aynen, aynı kulaklık mikrofon <clears throat> kullanıyoruz.
Allah la sağından ne giriyor Allah?
Kardeş ne yapıyorsun lan?
<laughs> Adamın sağından giriyorsun. Bak böyle soldan geçilir. Bak adam solu kapatıyor.
Furkan, Furkan intikamımı alman lazım.
Solu kapatıyor. Allah. Alamıyorum, adam solu da kapatıyor.
O adam beni devirden düşürdü Furkan.
Beni de düşürdü.
Onu uçurman lazım.
Vites küçültüp de alacağım. Bak bak ne yapıyor? Aa.
Dur. Ulan 22 ton kardeşim gelmiyor ki ya.
Terbiyesiz.
Ben ne yapayım? Dorseyi bırakayım dalayım mı adama, ne yapayım?
Adam limana gidiyor ya. Sağa dönecek.
Ciddi mi?
Aynen. Gitsin gelsin.
Takılalım mı lan peşine?
Boş ver be.
Neyse. Biz uslu şoförleriz be.
Kornaya basıp yolladım adamı. Klasik Türk kavgası.
Aynen. <laughs> El Clasico Türk kavgası. Yalnız arkadaşlar PES 2016'da müthiş bir PES diyorum ya.
Aynen.
El Clasico düellosu yaptık var ya. Yani bir de şöyle bir sıkıntı var.
Like patlaması.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Maalesef üzgünüm. Neden olduğunu da çözemedim. Videonun 26-27 sanırsam 27. dakikasından sonra maalesef sesimiz kaybolmuş. Öyle bir sıkıntı var. Bilmiyorum. <clears throat> Sorunu çözemedim ama inşallah çözeceğiz ya onu da.
Çözersin be.
Ya neden öyle bir şey oldu inanın ben de bilmiyorum ama o biraz canımı sıktı.
Ya o
Çünkü son anlar o kadar güzel çekişmeli gitti ki yani <laughs> o kısmı keser miyim koyar mıyım onu da bilmiyorum şu anda ama bakacağız artık.
yani şimdi programın böyle ümüğünü sıkasın geldi değil mi?
Aynen aynen Furkan. İnsanın canını sıkıyor durup dururken ya. Bakalım hayırlısı ya.
Rotterdam göründü. Oyun kasmaya başladı bile.
Ya tabii aynen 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 Furkan. Rotterdam'da çok aşırı derecede fena kasıyor.
Rotterdam Türk şehri bak.
Abo şu an var ya.
Git git Rotterdam'a git bak.
Of of abo abo abo.
Allah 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 ya.
Yattım Furkan. Lag'dan hiçbir şey görünmüyor şu an bende.
Hayır, senin yatman bir şey değil. Bana ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
%95 hasar.
Ben de %20 aldım. Bakayım.
Ama yürüyor neyse.
Tam
%100 hasar var. Götürür ya.
Rotterdam neden bu kadar laglı? Çok insan olduğu için herhalde, değil mi?
Hop, arkamda bir kaza daha oldu galiba. Zaten bu şeyin tünelin adı kaza tüneli.
Tüh ya. Kötü oldu bu.
Neyse ya, sorun yok.
Gelmiştik zaten. Abo nasıl bir lagdır bu ya? Aşırı acayip. Fevkalade.
Korna çalma be. Tır bozuk, görmüyor musun? Ah makas atarsın ya öyle. Ah girersin direğe işte. Ya arkadaşım ne yapıyorsun?
Şu yükümü ben bir sağ salim teslim edeyim de. Of, fena kasıyor oyun ya. Bir yandan da kayıt alıyoruz ya Furkan.
Aynen.
Acayip yani, bildiğin gibi değil. Of of of.
Yok ya, benim tır çalışmıyor.
Fena be.
Şu an mouse bile donuyor öyle yani. O derece.
Ya şu an benim sistem biraz, biraz değil bayağı bir düşük olduğu için o yüzden biraz da benim sistemde var.
Ya
Maalesef.
sistemde de var da yani burada çok kasıyor ya. Yok yani normal bir güzel bir bilgisayarda kasar yani.
Değil mi?
Bu arada chatler çok kötü.
Şu dorseyi bir park edersem ben var ya, müthiş bir şey olacak.
Aynen. Ben dorsaya park edemeyeceğim. Park etsem zaten levyeyle ağzıma burnuma dalacaklar. %100 hasar.
Vallahi acayip ya. Bildiğin gibi değil Furkan.
Malları mundar et.
Zaten bu şeyden işten hiçbir şekilde para alamayacağız. Orası belli de.
Hayırlısı be. Ben seni göremiyorum. Rotterdam kalabalığında.
Neyse önemli değil Furkan, ben geldim. Dorseyi de zaten şimdi park etmeye çalışmayacağım. Herhangi bir para da vermeyecek.
Ha, aynen gördüm seni. Belki 3-5 bir şeyler atar ya.
Yani <laughs> yok.
Mazot parası.
Yok Furkan.
Yemek parası.
<laughs> Vermez. %96. <laughs>
Ha, o zaman levye.
Maalesef. Neyse. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Furkan var mı bir diyeceksin kardeşim?
Aynen. Abi herkese.